Kıymetli arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Umuyorum ki iyisinizdir. Her şey yolunda gidiyordur. Süreç içerisindeki güncel personel alım duyurularını sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Bu videomuzda Gelir İdaresi Başkanlığı'nı ele almış olacağız arkadaşlar. Toplamda sekiz yüz yirmi kişilik bir gelir uzmanı yardımcısı alımı gerçekleştirilmiş olacaktır. Hangi ile kaç alım gerçekleştirilecek, başvurular ne zaman başlayacak, bu konu hakkında sizleri bilgilendirmiş olacağım. Ricam ise başvuru yapabilecek olan arkadaşlarınızla ilgili videoları paylaşmanız olacaktır. Desteklerinizden dolayı şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Alım yapılacak yerlere baktığımız zaman Adana'ya belirtilen ilçelere toplamda on kişilik, Adıyaman'a üç, Afyonkarahisar'a dört, Ağrı, Aksaray, Amasya üçer kişilik alım gerçekleştirilmiş olacaktır. Ankara'ya elli, Antalya'ya yirmi altı, Ardahan'a, Artvin'e üçer kişilik alım yapılacak. Aydın'a on, Balıkesir on beş, Bartın üç, Batman beş, Bayburt, Bilecik, Bingöl üç, Bitlis dört, Bolu, Burdur üç, Bursa'ya kırk kişilik alım yapılmış olacaktır. Çanakkale'ye beş, Çankırı'ya üç, Çorum'a dört, Denizli'ye altı, Diyarbakır'a on kişi alınacaktır. Düzce'ye üç, Edirne'ye beş, Elazığ, Erzincan üç, Erzurum, Eskişehir beş, Gaziantep on beş, Giresun, Gümüşhane, Hakkari'ye üçer kişilik alım yapılacaktır. Hatay'a on beş, Iğdır'a üç, Isparta'ya dört, İstanbul'a iki yüz elli, İzmir'e otuz beş, Kahramanmaraş'a on kişi alınacaktır. Karabük üç, Karaman dört, Kars, Kastamonu üç, Kayseri dört, Kırıkkale, Kırklareli, Kırşehir, Kilis üçer kişilik alım, Kocaeli yirmi beş, Konya yirmi, Kütahya üç, Malatya, Manisa on, Mardin dört, Mersin on, Muğla'ya on beş, Muş'a üç, Nevşehir, Niğde, Ordu'ya dörder kişilik alım yapılacak. Osmaniye üç, Rize beş, Sakarya, Samsun sekiz, Siirt, Sinop, Sivas'a üçer kişi, Şanlıurfa'ya sekiz, Şırnak'a üç, Tekirdağ on beş, Tokat'a üç, Trabzon'a dört, Tunceli, Uşak, Van, Yalova'ya üçer kişilik alım yapılacak. Son olarak da Yozgat ve Zonguldak'da üçer kişilik alım yapıldıktan sonra süreç tamamlanmış olacaktır. Başvurularda en fazla beş ili tercih edebileceksiniz arkadaşlar. Bu nokta bizler için belirleyici olacaktır. En yüksek adaydan başlamak üzere beş katı aday giriş sınavına çağrılmış olacaktır. Sınavımız yirmi Nisan iki bin yirmi beş Pazar günü saat on üç kırk beşte Ankara'da Elektronik Sınav Merkezi'nde gerçekleştirilmiş olacaktır. Sınav saati on üç kırk beş olarak başlayacak olup doksan dakika sürecektir. Saat on üç otuzdan sonra sınav binalarına alınmayacaktır şeklindeki açıklamalarını bizlerle paylaşmaktadırlar. Başvuru şartlarına baktığımız zaman otuz beş yaşını doldurmamış olmanız, en az dört yıllık lisans eğitimi veren hukuk, siyasal bilgiler, iktisat, işletme, iktisadi ve idari bilimler fakültelerinin birinden mezun olmanız gerekecektir. Ayrıca iki bin yirmi üç veya iki bin yirmi dört yılında yapılmış olunan kamu personeli sınavında belirtilen puan türünde en az altmış beş puana sahip olmanız gerekecektir. Ön başvurularımız on dört yirmi Şubat tarihleri arasında, nihai başvurular altı on iki Mart tarihleri arasında alınacaktır. Geç başvuru tarihimiz ise on dokuz Mart olarak karşımıza çıkmaktadır. İşlemlerinizi gerçekleştirirken ücreti yatırmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Eğer ücreti yatırmazsanız ön başvurularınız işleme alınmayacaktır şeklindeki açıklamalarını bizlerle paylaşıyorlar. Sınavın şekli ve konulara baktığımız zaman Atatürk ilkeleri ve inkılap tarihi yüzde beş etkili olacaktır. Hukuk grubu için yüzde yirmi beş, iktisat grubu yüzde yirmi, maliye grubu yüzde yirmi beş, muhasebe grubu yüzde yirmi beş olarak karşımıza çıkmaktadır.
Ek olarak bilmemiz gereken bir durum söz konusu değil. Haricinde aklınıza takılan sorular olursa yorumlar kısmında belirterek bizlere ulaşabilirsiniz. Umuyorum ki başvurularınızı yaparsınız. Atandığınızın haberini bizlerle paylaşırsınız. Süreçte birlikteyiz arkadaşlar. Tüm duyuruları yakından takip ediyorum. Gerekli bilgilendirmeleri sosyal medya hesaplarımız üzerinden de sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.